Beraber Metin 2 oynamaya başladık. İkide bir beni oyun atıp duruyor. Bu oyun senin için mevcut değil diyor. Ve bir gün bekliyoruz. Oyuna tekrar giriyoruz. Oyuna beraber başladık. Beraber oynayacağız diye. Şimdi içeri gireceğim. Bakalım canım kocam oyun oynuyor mu?
Ne oldu, ne yapıyorsun?
Hala oynuyor mu?
Hala oynuyor mu değil aşkım.
Ben bir saattir seni beklemiyor mu?
Nerede?
Çık da şu yüklediğimiz oyuna girelim diye.
Aşkım bir şey diyeceğim. Hile
Sen bu oyuna tek başına oynamaya girmişsin.
Aşkım bir şey diyeceğim. Hile çalışmıyor şu an. Sen beni videoya mı alıyorsun?
<laughs> Hayır.
Oğlum hayırdır lan?
Kendinize gelin lan, ayıp lan size.
Esas alır banlatırım seni. Bütün 111 M'de yanar.
Me. Artık burçlar değişti. Tamam bakraya gidiyorum. Hile çalışıyor mu diye soğandan çöle geldim.
Bir saattir seni bekliyorum tuvalette çıkmışsındır diye.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Abi hile çalışıyor mu diye soğandan çöle geldim. Hile çalışmıyor ya.